Herkese merhabalar. Yeni bir GTA 5 videosuyla karşınızdayım. Bu bölümde gerçek hayat serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet abi, bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde gene kolsuzlar ticareti olarak su dağıtımı yapacağız. Biliyorsunuz tüp versiyonuyla başlangıç yapmıştık. Aygaz <laughs> bayisi olarak ilk başta. Şimdi bizim Honda'yı bir bakıma getirdik. Geçen gün bir marş alırken bir sıkıntı, geç çalışmalar falan vardı. Yağ bakımını falan yaptık. Şimdi güzel. Tekte alıyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Şimdi abi geçelim dükkana doğru ufaktan. Bak tek marş. Şimdi dükkana gidelim abi. Muhittin abinin arabalar da burada zaten. Yapacağız abi, modifiye toplantısı yapacağız. Bayağıdır bir yarış etkinlikleri düzenlemiyoruz. Onlara da bir ayar çekeceğiz. Arabanın da egzozu geldi. Aman abi. Buradan tren geçiyormuş lan buradan. Vallahi keyecek bizi, metro geçiyormuş. Neyse abi, çok geçmeden dükkana doğru ilerleyelim biz. Sarı yanıyor, sarı sarı sarı. Ah be, kırmızıda geçtik. Neyse, polis yok, uza. Şimdi dükkana doğru bir gidelim abi. Bak pis hondacı çıktı gene caddeye, makaslaya makaslaya gidiyor. <laughs> Abi Sülo dükkandan geliyorum ben zaten ilk başta. Uğradık, sabah bir tartışma çıktı. Amcası kızdı Sülo'ya biraz. Arabaları dolduruyorsunuz diye. İyice bokunu çıkarttınız dedi. Sülo bir koydu, amele sümüğü gibi yapıştı. Sülo biraz bugün gergin. Trafikte o yüzden biraz sıkıntılar olabilir. Neyse. O mal almaya su yokmuş herhalde dükkanda. Gitti arabayla suyu alacak. Dükkana gelecek az sonra. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Hayırdır? Hayırdır? Allah Allah. Arabamız basık diye herkes bizi şey yapıyor, dışlıyorlar ya. Şimdi şöyle geçelim abi dükkana, Sülo da gelir birazdan. Bugün hop hop. Tamam oğlum tamam, vitayı açınca uçuyor vallahi direkt. Öyle giriş yapalım. Selamünaleyküm. Kolsuzlar Ticaret Aygaz. Su mu ne var ne yok dağıtırız abi. Şunu şöyle bırakalım abi, park edelim şuraya. Tamam kalsın. Kal abi böyle. Bu eleman kim lan? Hayırdır lan? Bu kim? Eleman mı? İyi çekele bakayım, çekele. Nerede kaldı bu çocuk ya? Dur bakalım şurada bekleyelim şunu, gelir birazdan. Bir çaldıralım şunu ya. Alo. Neredesin lan şerefsiz? Hadi lan gel. Çabuk. Hadi kapat kapat hadi hadi. Sinirler gergin abi. Neyse şimdi yoldaymış, geliyormuş. Müşteriler bekliyor bak, amca da zaten kilitledi bizi. Bugün suları biz dağıtacağız. Nerede bu? Yoldayım, geliyorum. Eh geldi hayvan, nasıl geliyorsun? Yavaş yavaş, Allah cezanı vermesin. Amcan kayacak gene bizi zaten. Yedin şamarı. Akıllanmadın mı? Akletle geziyor bir de bak. Bak bak bak, gene yapacağını yapmış. Şahinci değil mi abi? İlla basacak ya. Bu tam böyle ticari spek oldu.
Olur ya böyle zaten sucular işte böyle ticari basar, son ses müzik, makaslar. Aynı o tarzda bir araç oldu. Erikli bayi abi, Kolsuzlar Ticaret olarak bugün suyumuzu dağıtacağız. Böyle gene etiketli, güzel, dumanlı, yazılımlı, atletli bir sülomuz var. Neyse dur bakalım. Bak geçen bölüm başkan korumadaydık. Bak neydik ne olduk gene ya. Gördü benden Cadillac. Çok beğendi Sülo. Ne yapalım bizde Cadillac yok diyor. Bu da Cadillac Doblo yeni versiyon abi. <laughs> Neyse binelim şunun yanına. Selamünaleyküm. Vay benim atletim. Ne yapıyorsun? Kamyoncu mu oldun lan başımıza? Dizmişin aksesuarları da yine böyle resimlikler mesimlikler. Neyse hadi bakayım yürü yürü. Çık şöyle yola doğru. Gidelim adreslere. Hadi bugün çok mal dağıtacağız. Şimdi dumanlı dumanlı gidiyoruz. Bakalım inşallah ölmeyiz. Oo, Sülo gergin vallahi. Hızlı dağıtırız bugün. Şş, yavaş lan yavaş lan. Dur oğlum ne yapıyorsun? Gene modundasın bakıyorum, dumanlıya dumanlıya geziyorsun Sülo. Kızdı. Hep sen kullanıyorsun diye bize vermiyorsun. Dur dur ne yapıyorsun oğlum, dur ne yaptın lan, ayaküstü mevzu çıkartacaksın. Önlü arkalı giriyorlar bak bize. Abi git sakin sakin. Mevzu çıkartma <laughs> git sen. Dur dur sakin sakin. Aman abi bak Sülo'yu kızdırmayın zaten sinirleri üstünde, akletle çıkmış sokağa. Yavaş, set var bak ileride, yavaş. Kafayı basmışsın. Yavaş uçuracağım bizi setten, Allah cezanı vermesin. He, gördün mü lan dedim bu sefer gene bir yavaşlama <laughs> oldu da. Range'i güzel sürüyordu bak. Hari buna lüks araba veririz herhalde. Ne yapalım oğlum, Range'de su mu dağıtalım? Range'i güzel, ne güzel sürdü konvoyda. Yavaş oğlum bak çok. Bak kornaya da basıyor. Az öte çek şöyle kadının evine doğru, ne yapacaksın? İki sokak öteden mi su taşıtıracağım bana? Çek şöyle he. Kal böyle bakayım. Otur arabada, çıkma aklette bir yere. Bırakayım geleyim hemen. Evet, erikli sularımız burada abi. Ver bize şuradan bir su. Evet. Bu niye havada geldi lan böyle bu sefer? Normalde eline <laughs> oturuyordu. Neyse. Verelim hemen suyu şuraya. Ablam bıraktım bak suyu buraya. Aha devrildi. Neyse alırsın sen orada. Hadi bakayım Sülo. Şş, oğlum çok dumanlıyor lan bu araba. Şu arkasını siyah yapmadım bu sefer bilerek, etiketler var kararmasın diye. Neyse bak eşofman da gelmiş. Sülo'yu ilk defa böyle görüyorsunuz. Sülo çek şöyle. Vurmadan çıkabileceğim mi? He çıktı tamam. Tamam güzel. Hadi bakalım. Yani üst mahallelerden başladık. Dur dur yavaş yavaş bak ekip var ekip. Yavaş. Dumanlama adamın önünde. Acıma da yok. Veriyor dumanı, veriyor dumanı ya. Yavaş ya.
Aman abi sinirliyken buna denk gelmeyin. Valla çek şöyle kenarıya doğru git. Git öte. Git şöyle verelim suyumuzu. Bak gördün mü adam öksürmeye başladı. Bir geldik dumanla. Alalım şuradan suyumuzu hemen. Ver abi su. Bak bu seferki oturdu eline. Abi su erikli.
I'm not in the business of making money. I'm in the business of making truth.
Ne oluyor? Dayı geldi.
But truth costs money.
Ulan bu dayı da hep biz şey geldiğimizde geliyor he.
You're a nobody.
Mal bırakmaya geldiğimizde geliyor. Tamam. Suyu koyduk abi buraya. Şşş, in lan biraz. İn kızlar <laughs> indiriyor seni, in. İn bakayım. Hey yavrum benim be. Erikli'nin reklam yüzü şuna bak be. Çekil biraz da ben dumanlayayım. Ne oldu lan, kilitledik değil mi arabayı? Bin bin. Bin yana bin. Biraz da ben süreyim. Gel bakayım. Vay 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 vay. Sülom yapıyorsun bu sporu he. Dur şunu sequential şanzımanı alayım da. Yüksek devirde gidince. Ne yapıyorsun oğlum, gelsene bu. Gel. Heh. Bakayım. Güzel. Atletlim benim. Tam kamyoncu oldu ya. Şöyle hemen iyi sokakta. Dumanlı dumanlı gidiyoruz valla. Sürü oğlum. Sen Tofaşlısın bak, bilmen gerekiyor bu işleri bak. Setten şöyle çaprazı koyacaksın. Böyle geçeceksin oğlum, ne paldır küldür geçiyorsun.
I don't know why downtown got so hoity-toity either.
Verelim hemen şuraya. Öf. Öyle yanaşalım bahçeye doğru. Gel arar gel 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 gel. Yakında sana su da taşıttıracağım ama. <laughs> Yok sürüyor ya. O yeter. İki mal da atıyor. Tamam ablam bak bırakıyorum suyu buraya köşeye koydum. Paraları yazıyoruz hesaba. Ay sonu topluyoruz. Veresiye çalışıyoruz abi, ne yapalım, nakit alamıyoruz direkt. Eyvah ekip geliyor. Ne oluyor lan? Nereye gidiyoruz? 1.65 dedi. Merkeze doğru ilerliyoruz şimdi herhalde. Öyle gidelim adrese. Abi kusura bakma üstüne sürmüyorum. Çapraz geçiyoruz. Bak görüyor musun?
I was checking out a location on Asphalt.
Yüksek devir gideceğim. Boğacaksın sonra dumana.
An Eco Lodge on Asphalt Ave.
Ne çok set koymuşsunuz be iki adamlık sokağa be. Kim bu kadar mı gazlayan var buralarda? Dayı bana da yeşil yanıyor, ben de geçeyim şöyle.
Böyle adresimiz bu taraftaymış. Gidelim. Sülocum. Ne var ne yok. Tam çekici kılığına girmiş ne? <laughs> Aman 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 abi ne yapıyorsun? Aklımı aldın. İn aşağı, in aşağı Sülo. İn aşağı. Aha aha. Oha. Oğlum ne oluyor lan? Sülo vur lan şuna, vur vur. Ne oluyor lan? He? Vur oğlum vur. Ya uf, ikili combo. Ne yaptın lan, tek attın. Oğlum adam zaten gergin, öyle şey yapmayacaksınız valla. Helal lan ulan var ya. Şş, vallahi salarım üstüne kolsuzlardan Sülo ha. İçinden geçtiniz arabanın ya. Neyse. Helal lan Sülo, aferin. <laughs> Dur. Dur abi dur. Çizdiniz bütün arabayı ya. Gel Sülo gel. Gel. Helal, bugün iyi iş çıkarttın. Dur abi dur dur. Ne yapıyorsun akşam akşam? Oruç mu vurdu kafanıza? Hayırdır ya? Şöyle bir geçelim. Bak ambulans geldi hemen. Sülo bir koydu, devirdi ortalığı. Helal olsun. He, jandarma geliyor. Merhaba abi. Nerelere gidiyoruz lan? Değişik yerlere dağıtım yapıyoruz. Ver oğlum dumanı. Kaç bin yazılım var lan, bitmiyor lan devir. Dayı. Heh, otomatik kapı var mıymış? Varmış. Şöyle sıyıttırır mıyız? Sıyıttırdık. Tamam. Selamünaleyküm. Ne oluyor? Hangara su getirdik abi. Aman aman bak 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 bak. Tofaşçıyı kovalıyorlar bak bak. Aha aha sıkıştırdı bak. Vay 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 vay. Tofaşa bak be, uzadı gitti vallahi ya. Ver abi bize bir su ver, bırakalım şuraya. Az sonra bize de yazılacak polisler valla. Tamam bıraktım abi suyunuzu buraya. Yazdım hesaba da. Hadi Allah aman. Nereye gidiyoruz? Ya manyak mısın sen? Sen manyak mısın? Daha demin oradan geldik ya. Neyse sülo sulansın madem. Dur bekle, kapı ağzına kadar çıkartayım, sen şimdi dağıtırsın ortalığı.
Öyle gelelim geriye doğru. Sülo gel lan gel, sana vereceğim şimdi. Can sıkılmasın gel. Gel bin. Bin bin. Yakışırsa sana donla gezdireyim bir dahakine seni. Donaklet dolaş. Yaz gelsin de seninle bir gidelim yüzmeye. <laughs> Hadi bakalım sür dedik Sülo'ya. Aman dikkat. Bas oğlum dumana. Dur yanlama yapma. Ulan torpidoyu nasıl çizdiniz lan? Bir koymuş yandan <laughs> torpidoyu çizmiş. Dumanlı Sülo. Yavaş yavaş trafiğin önünden geçiyoruz yavaş. İyi tamam, Allah'tan ihbara gidiyormuş da bize salça olmadı. Tamam gir sağla. Vur. Lan dağıttın lan ön tamponu, Allah cezanı vermesin lan. Ne oldu sen çok gerginsin ulan. Ne yapıyorsun, Allah cezanı vermesin senin, dağıttın arabayı. Ne güzel gidiyordun. Ne oldu, bir absürtlük oldu gene, <laughs> morali bozuldu bunun. Şşş, ne oldu lan? Amcana mı kızdın? Sabahtan beri gergin adam ya. Dağıttı arabayı da. Neyse düzelttiririz şimdi, sıkıntı yok. Sövmeyin sövmeyin adam gergin. Yapıştır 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 hadi yapıştır yapıştır. Güzel. Sülo Doblo'yu sevdi. Yazılımda dumanlı dumanlı geziyor. Ne yapalım, Tofaş satalım sana bir Corsa alalım be dumanlı Sülo. Dur. Dur adama elleşme. Dur adama elişme. Elişme dur, adamın çizdin arabasını ya. Dur dur ne yapıyorsun oy. Ay senin süreceğin arabanın içine edeyim ben ya. Bir düzgün. Bastı dumanı. Allah cezanı vermesin seni. Git öte. Git şöyle git. Git. Şöyle gir. Dur dur ne yaptın? <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Dur tamam dur dur. Lan dur tamam. Allah Allah. Tamam indirdik arabadan. Lanet olsun ya. Adama pişman oldu adam su getirttireceğine ya. Tamam al abi şuradan suyu. <laughs> Allah.
<laughs> Hayda. Kapı patladı suratımızda ya. Tamam. Ver abi. Hayırlı işler. Sülo. İçine ettin oğlum arabanın. Dur şuradan çıkartalım şunu da. Buraya bak, kapıyı ne yaptın oğlum buranın içine nasıl ettin? Nasıl becerdin lan bunu? Bunu nasıl becerdin lan Sülo? Gel buraya gel, Allah cezanı vermesin gel. Ne yaptın lan? Kaynak moduna bağlamışsın gene. He? Neyse bin hadi, bin bin. Bin. İçine ettin arabanın ya. Sür gidelim. Tamam abi şimdi dükkana doğru geri dönüş yapıyoruz. Bak far yok abi. Amerikan Park gibi sadece. Buradan buradan. Nereden gidiyorsun? He, dinledi bu sefer. Beyni yandı. Kapkara dolaşıyoruz valla. Polis görse direkt bağlayacak arabayı. Ne far var ne bir şey. Sigorta yok, muayene yok, duman var. Bu ne biçim bir şey böyle? Bak çok söylendik diye normal moda bağladı herhalde. Şu tavan lambasını yak bakayım. Dur ışıkta dur. Hah. Tamam, tavan lambasını yaktık. Tamam dur oğlum dur lan. Gergin abi, götür şu arabayı dükkana. Hadi gözünü seveyim hadi yap. Bak ekipler dolaşıyor. Sakin sakin dur. Ağır ağır. Dur. Gitme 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 gitme. Bak sivil trafik o siyah. Baba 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 nasıl yazılıyor bak. Bu nasıl bir sivil trafik lan böyle? Vura vura durduruyorlar adamları ya. Tamam etraf temiz, sür. Sür. Yavaş ağır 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 ağır. Bunu araba nereden? Evin önünde de değildi, görmedik. Yavaş lan. Tamam geldik, sakin. Merhaba abi. Basma dumana bak, polis var. Tamam gir içeri doğru. Girebileceğim mi lan içeri? Aman benim arabaya gidersin şimdi. Hepten içine ettin ortalığını. <laughs> Ayarı kaçtı. Tamam sıyırdı bu. Tamam kal böyle kal böyle. Tamam. İyi sağ salim geldik. İki kişiyi indirdik. İn lan aşağı. İn aşağı. Don Aklet gel, ben seni şimdi eve bırakırım. Amca kapatmış dükkanı gitmiş tabi. Biz suları dağıtana kadar sahur oldu. Neyse abi geldik amcaya bir şey verelim diye. Haberdar edelim dedik adamın durumundan. Adam gitmiş, neyse telefonla ararız. Şunu ben evine salayım. Arabada bende kalsın abi. Benim onda burada ama. Neyse onu alırım. Şunu farlarını bir yaptıralım.
Bas dumanı bas bak. Yok ettik gene ortalığı. İn lan in. Dağıttım bütün arabayı. Neyse. Sağlam adam dövdü bugün. Güzel iş yaptı. <laughs> Tamam. Hadi Allah'a emanet.
Oh my lord!
Dikkat et kendine. Baksana harita yaptı arabayı ya. Hadi görüşürüz. Sağlam duman salıyor ya. Şöyle Muhittin abiye doğru biz yolu tutalım abi. Gene farklı araçlarla gene dağıtım serilerine devam. Kolsuzlar ticareti olarak. Durmak yok abi. Daha çeşit çeşit yeni farklı versiyonları da gelecek. Gene isteklerinizi yoruma mutlaka belirtin. Bu videoyu da böyle bitirelim. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.